Ankara Üniversitesi Kadın Platformu Koordinatörlüğü'nce düzenlenen Kadın Yöneticilerin Gözünden Ankara Üniversitesi temalı arama konferansının sonuç raporu üniversite yönetimine sunuldu. Öğrenci, akademisyen ve idari personelle ilgili mevcut durumun üniversitemiz kadın yöneticilerinin bakış açısıyla değerlendirilmesi, sorunların ve çözüm önerilerinin belirlenmesi amacıyla rektör yardımcımız Profesör Doktor Yasemin Kepenekçi öncülüğünde arama konferansı gerçekleştirildi. Yapılan ilk toplantının ardından konu başlıkları ve çalışma grupları belirlendi. Oluşturulan çalışma grupları insan kaynakları yönetimi ve kariyer planlama, mobbing, yönetici olmak, toplumsal cinsiyet eşitliği, kurum kültürü ile sağlık ve çevre başlıkları altında oluşturulan 6 ayrı masada sorunları ve çözüm önerilerini tartıştı. Masalardan çıkan sonuçlar rapor haline getirilerek üniversite yönetimine sunuldu. Toplantının açılışında konuşan rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, yönetici için en önemli unsurun farkındalık olduğunu, farkındalığın da sadece yöneticinin gördüğü değil, aynı zamanda başkalarının ya da yakındaki insanların gözlemleriyle zenginleşen bir süreç olduğunu ifade etti.
Ankara Üniversitesi olarak biz kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısından birazcık fazla olduğunu, yöneticilerimizin de kayda değer sayıda olduğunu takdir edersiniz. Şüphesiz o sayıyı daha da artırmamız lazım. Çünkü kadınların el attığı işlerde disiplin, şefkat, merhamet ve hakikaten güzel işler çıkıyor.
Rektör yardımcımız Profesör Doktor Yasemin Kepenekçi ise arama konferansında sorunları ve çözüm önerilerini kadın yöneticilerin bakış açısıyla ele almaya çalıştıklarını kaydetti. Kadın Platformu Koordinatörü Profesör Doktor Neslihan Alkış da arama konferansı sürecinde yapılan çalışmalarla ilgili katılımcılara bilgi verdi. Açış konuşmalarının ardından masa başkanları sunumlarını gerçekleştirdi. İnsan Kaynakları Yönetimi ve Kariyer Planlama Masası adına Profesör Doktor Müge Kart, Mobbing Masası adına Profesör Doktor Güneş Okuyucu Ergün, Yönetici Olmak Masası adına Profesör Doktor Semiha Tuncel, Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Masası adına Profesör Doktor Gülriz Uygur, Kurum Kültürü Masası adına Profesör Doktor Necla Türkoğlu, Sağlık ve Çevre Masası adına da Profesör Doktor Müge Günalp Eneyli sunum yaptı. Sunumların ardından tartışma ve sonuç bölümüyle devam eden program toplu fotoğraf çekimiyle tamamlandı.